Mucizevi Uğur Böceği hayranları, 5. sezon finalinde seri tarihinde ilk kez bir değişiklik yapılıyor. İzleyiciler Tikki ve Plagg'in gerçek formlarıyla karşılaşıyor. Recreation bölümünde Gabriel nihayet Uğur Böceği ve Kedi mucizelerini elde eder ve Kwami'leri kendilerini göstermeye zorlar. Dizi boyunca büyülü yaratıklar, kullanıcılarına rehberlik eden sevimli arkadaşlar olarak hizmet vermekteydi. Ancak kılık değiştirmelerine izin verildiğinde çok daha fazlası oluyorlar. Tikki ve Plagg insanlar üzerinde yükselirken gözleri haylazlıkla parlıyor ve sesleri anlatılmamış bir bilgelikle büyüyor. Artık gerçek formları bilindiğinden hayranlar diğer Kwami'lerin dost canlısı görünümlerini terk etmeleri halinde nasıl görüneceklerini merak ediyor. Bugünkü videomuzda bundan sonra kendilerini ifşa etmesi gereken 5 Kwami'yi tartışacağız. Numara 1. Duzu. Mucizevi tavus kuşu, mucizevi uğur böceği hikayesinin katalizörüdür. O olmasaydı Emily asla hastalanmazdı. Gabriel mucizevi kelebeği kullanmazdı ve Paris'in uğur böceğiyle kara kediye ihtiyacı olmazdı. Onun mucizesi hikaye için önemli olduğundan çoğu kişi Duzu'nun daha belirgin bir rol oynayacağına inanır. Ne yazık ki bu gerçekleşmeyecek. Duzu'nun çok az sahnesi var. Reflektörle görünmeye başladığında kırık tavus kuşu mucizesi onun duygusal ve zihinsel kaos yaşamasına neden oluyordu. Ağlayan gözyaşlarından şapkanın düşmesiyle neşeli bir zevke geçebildiği için ruh halleri an be an değişiyor. Öngörülemeyen ruh halleri muhtemelen temsil ettiği soyut kavrama bir selam niteliğinde. Duygu kıvamisi olarak Duzu'nun duyguları hızlı ve değişen derecelerde ifade etmesi mantıklı. Duzu'nun en dikkat çekici özelliği sağladığı güçtür. Tavus kuşu mucizesi kullanıcısının duygularına dayalı duyarlı bir yaşam yaratmasına olanak tanır. Örneğin Sentimonster ziyafetçi doyumsuz bir açlığa sahip. Çünkü yaratıcısı Wang Fu aşırı açlık ve kızgınlık hissediyordu. Kwamiler mucizelerin sahip olduğu güçlerin aynısını kullanabilirler. Böylece Duzu'nun gerçek formu yarattığı hayata bağlanabilir. Duzu'nun göksel formu hassas, sempatik ve anaç olabilir. Her yaratığın şimdiye kadar hissettiği veya hissedeceği duyguları temsil edebilir. Numara 2. Nuru. Tikki ve Plagg'in yanı sıra dizi boyunca en öne çıkan Kwami Nuru'dur. Görünüşe göre sözleşmeli bir kölelik döngüsü içinde sıkışıp kalmış olan Nuru, kullanıcıların zulmünden ve kötü niyetlerinden kaçamaz. Hikayenin büyük bölümünde mucizevi kelebek, Gabriel'ın Paris halkına korku ve kaos getirmesinin bir aracıdır. Nuru, mucizesinin yol açtığı acı ve ıstırapla hiçbir ilgisi olmayan düşüncesiz bir Kwami'dir. Ancak Saint Boy gibi bölümlerde Nuru'nun katı kurallara uyması gerektiğini ve kaçma şansının olmadığını öğrendik. Her şeye rağmen Gabriel ve Layla, büyücünün 5000 yıl önce onu yarattığında iyilik için bir güç olmasını amaçladığı kelebek mucizesini kullanmış olacaklar. Yakın zamanda çıkan Mucizevi Dünya Paris özel bölümü bir kötü adamın değil bir kahramanın elinde olduğunda kelebek mucizesinin nasıl olabileceğini vurguluyor. Özel yeni kahraman kelebek potansiyellerini benimsemelerini teşvik ederek ve kahraman olmalarını olanak tanıyarak başkalarına ilham vermek için mucizevi kelebeği kullanıyor.
Nuro güçlerini birinin olumsuz duygularını manipüle edebilmesine rağmen muhtemelen Hesperia ile aynı kişiliği paylaşıyor. Nuro'nun özgün benliği muhtemelen başkaları için bir ilham kaynağı olabilir. İnsanlığı gelişmeye teşvik edebilir ve bir kelebek gibi onların yeni başlangıçlarını temsil edebilir. Numara 3. Ses. Tikki ve Plagg ilgi ve ekrandaki görünümler konusunda ilgi odağı olabilirler. Ancak diğer Kwamilerin rehberlik için aradıkları kişiler onlar değil. Çin mucize kutusunda doğaçlama lider rolü Ses'e düşüyor. Marinette'in gardiyan olarak karar vermek için müsait olmadığı zor zamanlarda Kwamilerin beladan kaçmasını sağlamak için komutayı devralır. Sevgili ailede Bark ve Waze'i açlığını kontrol etmeye çalışan Tikki'ye göz kulak olmaları için gönderir ve Ephemeral'ı da zamanı tersine çevirip evreni etkili bir şekilde kurtararak Jimmy'nin bahşettiği dileği ortadan kaldırır. Ses'in zamanı tersine çevirme yeteneğinin ilgi çekici bir bileşeni de yaşadığı her zaman döngüsünü hatırlayabilmesidir. Her ne kadar Kwamiler binlerce yıldır var olsa da Ses tartışmasız çoğundan daha uzun bir hayat yaşadı. Bu da onun bilgeliğini arttırıyor. Zira sezgi Kwamisi Ses muhtemelen sorunları ortaya çıkmadan önce hissedebilir ve onun doğal formu da bunu temsil edebilir. Gerçek benliği olarak Ses muhtemelen diğer Kwamilerdeki rolü gibi kendisine seslenen herkese bilgelik verebilir. Bir bilgenin tanıştığı herkese bilgelik vermesi gibi yolunu kaybeden tüm insanlara yol gösterici bir el sağlayabilirdi. Ses, insanlığı doğru yolda tutmaya yardımcı olabilir ve onları doğru ve yanlış ahlaki değerlerine güvenmeye teşvik edebilir. Numara 4. Kalki. Kalki dizi boyunca ekran başında geçirdiği süre nedeniyle hayranlar arasında yeterince itibar görmüyor. Portal oluşturma yeteneği savaşta geri çekilmek veya uzun mesafeler boyunca hareket etmek için herkesin bundan yararlanabileceği kadar çok yönlü bir güç. Dizide Kalki kahramanlara bir süre hizmet ediyor. Ancak kullanımının çoğunu Gabriel'ın akumalarını Paris'in diğer ucuna nakletmek için yolculuğu kullanabileceğini fark etmesinden sonra 5. sezonda kullanıyor. Kalki gücünü kullanıcısı olmadan yarı düzenli olarak kullanan Kwamilerden biridir. Optigami'de Marinette ve arkadaşları onları kurtarmak ve Steel Kraliçesi'ni yenmek için kötü adam Steel Kraliçesi tarafından rehin alınır. Kalki, Marinette ve Alya'nın kaçmasına yardım etmek için birkaç portal açar. Uğur Böceği ve Rena Rouge kılığına girebilirler böylece. Kalki, Soul Crusher gibi diğer bölümlerde Marinette Uğur Böceği'ne dönüşemezken Adrien'la iletişim kurmak için güçlerini kullanır. Her iki örnekte de Kalki kahramanlara elinden gelen her şekilde yardım etmek için elinden geleni yapıyor. Asil bir at ve geçmişin cesur kahramanlarına yardım eden biri olmaktan gurur duyuyor. Kalki başkalarının ait olduğu yerlere gitmelerine yardım etmekten çekinmez ve onun gerçek formu insanlığın geniş evrendeki yerini bulmasına yardımcı olabilir.
Numara 5. Pollen. Nuri ve Duzu da dizi boyunca kötülükten nasibini aldılar. Ama kötü adamın elinde olmasından çekinenler sadece onlar değil. Chloe, Steel Queen bölümünde kayıp mucizevi arıyı kendisine alır ve onu Fransız süper kahraman takımının geçici 5. üyesi Kraliçe Arı olmak için kullanır. Ne yazık ki 3. sezon boyunca durumu daha da kötüye gidiyor ve Mucize Kraliçesi'nde mucizevi arıyı giyerken akumatize edilerek kötü şöhretli Kraliçe Wasp'a dönüşüyor. Mucizevi Arı ve Polen bölümün sonunda Uğur Böceği'ne geri dönerken Kwami'nin akranlarıyla aynı kaderden kaçmasına izin verir. Chloe'nin itibarını kaybetmesinden önce Pollen ondan aşırı samimi ve saygılı kişiliğini ifade ederek sevgili kraliçem olarak bahseder. Pollen her an yardım etmeye istekli görünüyor ve eylem Kwamisi olarak bu tavrı son derece mantıklı. Pollen'ın diğer Kwamilerden farklı olarak tuhaf yanı kullandığı güçler açısından temsil ettiği konseptle arasındaki belirgin tuhaflık. Pollen'ın süper yeteneği Venom dokunduğu herkesi felç ederek hareketsiz kılabilir. Hareketsizlik eylemin tam tersidir ve birinin bir fırsatı yakalamak veya bir inanç sıçraması yapmak için sorumluluğu üstlenmesini engeller. Diğer Kwamiler onları yaratan kavramları destekleyen yeteneklere sahiptir. Bu nedenle Pollen beklentileri alt üst eder. Pollen'ın gücü birinin harekete geçmesini engelleyebildiği için basit bir açıklama olabilir. Ancak serinin eylemi bir kavram olarak temsil etme biçimi hayranların kafasının karışmasına neden olacaktır. Pollen'ı gerçek formu aracılığıyla keşfedilmesi gereken ilginç bir Kwami haline getirebilir bu tuhaflık. Recreation'da Tiki ve Plagg neyi temsil ettiklerini açıklıyor ve bu da yaratılış ve yıkım gibi soyut kavramların daha iyi anlaşılmasını sağlıyor. Pollen'da da aynısını yapabilirler ve dizi bağlamında eylemin ne anlama geldiğini açıklarlarsa onun eşsiz gücüne biraz ışık tutabilirler. Her ne kadar Kwamiler dizide korudukları cana yakın, sevimli ve arkadaş canlısı görünümlerini tercih ediyor gibi görünseler de onları gerçek formlarına bürünmekten ve güçlerini bir kullanıcı olmadan kullanmaktan alıkoyan hiçbir şey yok gibi görünüyor. Yeniden yaratma, sevgili aile ve mucizevi dünya Paris'teki gibi örnekler şans eseri insanlık için Kwamilerin ne kadar güçlü olduğunu ve evrenin çoğunun kahramanların tarafında olduğunu ortaya koymakta. 6. sezon yaklaşırken ve iki özgün Kwami zaten gerçek formunu ortaya çıkarmışken bu videoda gösterilenlerin ve Çin mucize kutusunda kalanların herkese neler yapabileceklerini göstermeleri an meselesi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yüklemelerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de hangi Kwami'nin gerçek formunu görmek istersiniz? Yorumlara yazın.